Ankara Üniversitesi ile Başarıya Doğru serisine hepiniz hoş geldiniz. Aday öğrenciler için hazırladığımız bu serimizde yine çok değerli bir konuğumuz var. Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Metin Pişkin hocamız bize meslek seçimi ile ilgili çok değerli bilgiler verecek. Hep birlikte izliyoruz.
Sevgili gençler, meslek seçimi insanoğlunun belki de hayatı boyunca verdiği en önemli birkaç karardan bir tanesi. Çünkü meslek seçmekle aslında biz aynı zamanda nasıl bir iş yaptığımız, nasıl bir ortamda çalışacağımız, kolay iş bulup bulamayacağımız, kimlerle etkileşime gireceğimiz, hatta belki çocuklarımıza, ailemize sağladığımız imkanları da belirlemiş olacağız. Dolayısıyla son derece önemli bir karar. Bu nedenle dikkate almamız gereken bazı hususlar var. Öncelikle kendimizi iyi tanımamız gerekiyor. Sonra seçenekleri iyi bilmemiz gerekiyor. Daha sonra özelliklerimizle mesleklerin gerektirdiği özellikler arasında uygun bir eşleme yapmamız lazım. Peki kendimizi tanımak derken neyi kastediyoruz? Onu biraz açmak istiyorum. Birincisi, öncelikle yetenekli olduğumuz alanları bilmemiz lazım. Neden önemli? Çünkü yetenek başarıyı doğrudan etkileyen bir değişken. İş performansımızı belirleyen bir şey. O yüzden yetenekli olduğumuz alanları ya da yeteneklerimizin sınırlı olduğu alanları iyi bilmemiz gerekiyor. Tabii yetenek derken kastettiğim sadece sayısal ve sözel yetenek değil. Zaten üniversite sınavında bu yeteneklerinizin düzeyi belirlenmiş durumda. Ancak mesleklerin icrasında lazım olan başka yetenekler de var. Örneğin makine mühendisi olmak istiyorsunuz. E burada mekanik yeteneğiniz önemli. Ya da mimar olmak istiyorsunuz. Şekil uzay yeteneğiniz var mı? Çizim, tasarım beceriniz var mı? Ee, yaratıcı özellikleriniz var mı? Bakın bunlar da önemli olacak. Ya da işte öğretmen olmak istiyorsunuz, sosyal hizmet uzmanı ya da psikolojik danışmanlık gibi insanlarla çalışmayı gerektiren ve insanlara yardım etmeyi gerektiren meslekleri düşünüyorsunuz. İşte orada da sosyal ve duygusal yetenekleriniz var mı? Empatik beceriniz var mı? İnsanlarla etkili iletişim kurabiliyor musunuz? Bunları dikkate almanız gerekiyor. Kuşkusuz yetenek son derece önemli bir faktör olmakla birlikte en az yeteneklerimiz kadar önemli olan ama insanların genellikle gençlerin çok da dikkate almadığı bir diğer husus ilgilerimiz, meslek ilgilerimiz. İlgi dediğimiz zaman bir faaliyetin özünden elde edilen doyumdan bahsediyoruz. Bir şeyi yaparken keyif almak, zevk almak demek. Düşünün, mesleği icra ederken sabahtan akşama kadar bir takım faaliyetlerde bulunmuş olacağız. İnsanoğlunun gerçekten hayatının yaklaşık yüzde otuzu iş yerinde geçiyor. Ortalama bir insan sekiz saat çalışıyor, sekiz saat dinleniyor, sekiz saatte uyuyor. Uyku saatlerini dışarıda bırakırsak neredeyse günün yarısı iş yerinde geçiyor. Sevdiğimiz faaliyetlerden oluşan bir mesleği yaptığımız zaman bir akış yaşarız. Zamanın nasıl akıp gittiğini bilmeyiz. Mesai biter farkına bile varmayız. Ama bir de sevmediğimiz faaliyetlerden oluşan bir meslek yaptığınızı düşünün. Gerçekten pazartesi sendromları yaşayabilirsiniz. Ayaklarınız geri geri gider.
Cuma gününü iple çekersiniz. Mesai bir türlü bitmez. Gördüğünüz gibi son derece önemli. Bakın bir e, sevdiğiniz kitabı bile okuduğunuz zaman bir keyif alıyorsunuz. Gecenin üçünde bile hani bitirmeden uyuyamıyorsunuz. Ama mecburiyetten okuduğunuz bir kitabı bile düşünün. Tıpkı bunun gibi ama mesleği bizim yıllarca yaptığımızı düşünün. Günümüzde gençler altmış beş yaşında emekli olacak. Bir mesleği otuz sene kırk sene icra ediyoruz. Sevmediğimiz faaliyetlerden oluşan bir insanın yıllarca eziyet çekmesi düşünülebilir mi? Demek ki yeteneklerimiz kadar ilgi alanlarımızı da dikkate almamız gerekir. Üçüncü bir özellik kişilik özelliğimiz. Nasıl bizim her birimizin, insanoğlunun her birimizin farklı farklı kişilik özellikleri varsa, mesleklerin de gerektirdiği farklı kişilik özellikleri vardır. Bazı mesleklerde içe dönük olmak gerekir, bazı mesleklerde dışa dönük olmak gerekir, bazı mesleklerde dikkatli olmak gerekir, bazı mesleklerde başka özellikler gerekir. Eğer bizim kişilik özelliklerimizle mesleğin gerektirdiği kişilik özelliği örtüşürse iki şey olur. Bireyler mesleklerinde daha başarılı olurlar ve mutlu olurlar. Dördüncü olarak da meslek değerlerinden söz etmek istiyorum. Bu da son derece önemli. Unutmayın, hayatta bizim önem verdiğimiz değerler vardır. Mesela kimimiz için para en önemli değerdir. Çok para kazanmak ve yüksek hayat standartlarında yaşamak isteriz. Bazılarımız için statü, saygınlık, mesleğin prestiji daha önemlidir. Bazılarımız için azıcık aşım, ağrısız başım, az para kazanayım ama garantili bir iş olsun diyebilir. Herkesin meslek değerleri çok farklıdır. Çünkü meslek değerlerinin gerisinde çoğu zaman bizim ihtiyaçlarımız vardır. Bizim ihtiyaçlarımız ekonomiktir, psikolojiktir, sosyolojik olabilir. Bir meslek bizim ihtiyaçlarımızı giderdiği oranda bizim gözümüzde değerlidir. Unutmayalım, doğru ya da yanlış meslek değerleri yoktur. Herkes için değişiktir. Çünkü herkesin ihtiyacı değişiktir. Önem verdiği hususlar değişiktir. O yüzden meslek değerlerinizde mutlaka dikkate almanız gerekir. Kuşkusuz gönül ister ki herkes en başarılı olacağı, yani yeteneklerine en hitap eden, en severek yapacağı, yani ilgilerine en uygun, kişiliğiyle en fazla örtüşen ve ihtiyaçlarını en fazla karşılayan mesleği seçsin. Ama maalesef bu her zaman mümkün olmamakta. Aldığınız puan bazen yeterli olmamakta. Ama bu durumda bile yine de mevcut seçeneklerin arasında size en uygun olanı, artıları en fazla olanı, eksileri en az olanına yönelmeniz bekleniyor. Tabii kendinizi ne kadar iyi tanırsanız tanıyın, aynı zamanda seçenekleri bilmeniz lazım. Meslekler hakkında bilgi sahibi olmamız lazım. Yüksek öğretim programlarını tanımamız lazım. Çünkü bu programlar bizi bir mesleğe götürecektir. Türkiye'de iki yüz dokuz tane üniversite, yüzlerce meslek, binlerce lisans ve ön lisans programları olduğunu düşündüğümüz zaman uygun bir eşleme yapabilmemiz için bu konularda da bilgi sahibi olmamız gerekir.
Üniversiteleri daha iyi tanımak için YÖK Atlası'nı inceleyebilirsiniz. Üniversitenin web sayfalarını inceleyebilirsiniz. Meslekleri iyi tanımak için meslekler rehberini okumanızı tavsiye ederim. İnternette meslekler hakkında bilgi toplayabilirsiniz. Hatta daha da ileriye gidip iş yerlerini ziyaret ederek o mesleğin icrasını iş ortamında görmek, o mesleği icra eden birkaç meslek mensubuyla yüz yüze görüşmek de oldukça faydalı olabilir. Dolayısıyla sadece kitabi bilgiler değil, aynı zamanda sahadan bilgiler de edinmiş olursunuz. Efendim, bunlara dikkat ederseniz inşallah gönlünüze uygun bir meslek seçmiş olursunuz. Yani kendini tanıyan, seçenekler hakkında yeterince bilgi sahibi olan uygun bir eşleme yapmanız bu şekilde mümkün olabilir. Hepinize kariyer yolculuğunda başarılar diliyorum.